Kumru, geldin mi sen annem? Mama saati mi? Gel. Anne mama koydu pencereye. Gelip yiyebilirsin. Güzel kuş. Sen yavrun da mı oldu? Anne bugün senin yavrularını da çekecek. Kızımın yavruşları olmuş. Gel annem gel. Gel mamayı ye, anne bir şey demeyecek sana. Seni seviyorum annem. Gel. Bu arada mavişler de coşmuş, sesleri geliyor, sallıyor. Hadi gel. Bak anne mama getirmiş. İkisine mama koymuş. Hani babaş nerede ya? Baba nerede? Hı? Baba kedicik. Yaramaz kedi.
Yani Kumrucu seni işten mi çıkardı? Seni Kumrucu işten çıkardı ya. Evet. Ali de boşanıyor ya.
Evet.
Tamam, sen de Ali'ye dedin ki Ali, Kumrucu beni işten çıkardı.
Hayır.
Gel annem gel. Annesinin hayatı. Gel.
Senin 30 bin adama ihtiyacın var. Belki senin yerine o
Ardından Aslı'nın geçirdiği patronun bahsedilen boyacının yalan söylediğini
İstanbul'da bugün hava bulutlu. Kapalı bir hava var.
Uzun süre izni vardı.
Hiç sevmiyorum kapalı havaları.
İşte Tokat'a gideceğine devam etmişti. Bize ücret
Değerli takipçilerim, bu videoyu izleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone olarak bana destek olursanız, bu konuda bana destek verirseniz çok sevinirim. Olandan da olmayandan da Allah razı olsun.
Yani zaten
Herkese çok teşekkür ediyorum. Diğer babamız da geldi mama yeme. İnşallah beni görünce kaçmaz. Bir çevireyim.
normal hayat bu anlatmaları zaman.
Kaçtı. Geldi şuraya kondu.
Kalkıyorlar.
Bu da babamız.
Akşam artık
Gel annem gel, tamam hadi içeri gideceğim, söz.
12 saattir.
Benim yüzümden gelmiyor yemek yemeye.
12-14 saat çalışabiliyor.
Gel.
Tepesinde ve
Gel annem gel, mamanızı yiyin hadi, anne gidiyor.
Ama hani geçim kesinlikle yanlış 8 saat ama onun işi için.
Öbürü de burada. Bunlar benim daimi misafirlerim. <laughs> Hadi gel.
Geliyorsun yanına.
Zaten 8 saat çalıştıktan sonra geri kalan 4 saat trafiği dahi algılayamıyorsun.
Gel mamanı ye gel. Ben de Müge Hanım'ı izleyeyim.
Eve geldiğin zaman zaten 1-2 saat kendini toparlamakla uğraşıyorsun.
Müge Hanım başlamış yine. Müge Hanımsız olmaz.
Yatıyorsun, uyuyorsun, çocuğun varsa işi görebiliyorsan, çocuklar da okula giderse belki birçok çalışan anne baba çocuğuyla bile yeterince vakit geçiremiyor. Hafta içi yatıyorsun, uyuyorsun. Yani hayat böyle devam ediyor. Ben ona da gideyim de orada da ışıklarda da gezeyim de orada da.